Bitcoin, iki bin dokuz yılında kimliği bilinmeyen bir kişi veya grup tarafından hayata geçirilen, merkezi olmayan bir dijital para birimidir. Geleneksel para birimlerinden farklı olarak, herhangi bir merkez bankası veya devlet tarafından kontrol edilmez. İşlemler, kullanıcılar arasında doğrudan gerçekleşir ve blok zinciri adı verilen dağıtık bir kayıt defterinde kaydedilir. Bitcoin'in en önemli özelliklerinden biri, merkezi olmamasıdır. Bu, işlemlerin herhangi bir otorite tarafından engellenemeyeceği veya değiştirilemeyeceği anlamına gelir. Tüm işlemler, blok zincirinde herkese açık olarak kaydedilir. Bu da şeffaflık ve izlenebilirlik sağlar. Bitcoin'in toplam arzı yirmi bir milyon coin ile sınırlıdır. Bu da onu enflasyona karşı bir koruma olarak kabul edilir. İşlemler, kriptografik yöntemlerle güvence altına alınır. Bu da güvenliği ve değiştirilemezliği sağlar. Kullanıcılar, kimliklerini doğrudan ifşa etmeden işlem yapabilirler. Ancak işlemlerin blok zincirinde kaydedilmesi nedeniyle anonimlik tam olarak garanti edilemez. Bitcoin işlemleri, dijital cüzdanlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Bir kullanıcı, başka birine Bitcoin göndermek istediğinde, işlem blok zinciri ağına yayınlanır. Madenciler, bu işlemleri doğrular ve blok zincirine eklerler. Bu doğrulama işlemi karşılığında, madencilere yeni Bitcoin'ler verilir. Blok zinciri teknolojisi, Bitcoin'in temelini oluşturan dağıtık bir kayıt defteridir. İşlemler, kronolojik sırayla bloklar halinde kaydedilir ve her blok, önceki bloğun bir özetini içerir. Bu yapı, blok zincirini değiştirilemez hale getirir. Bitcoin, ödeme aracı, yatırım aracı ve değer saklama aracı olarak kullanılır. Ancak, fiyatındaki dalgalanmalar ve ölçeklenebilirlik sorunları gibi dezavantajları da vardır. Ayrıca, düzenleyici belirsizlikler ve enerji tüketimi de tartışma konularıdır. Bitcoin'in geleceği, bu zorlukların nasıl çözüleceğine bağlıdır. Merkeziyetsiz yapısı, şeffaflığı ve sınırlı arzı, onu benzersiz kılar. Ancak, fiyat dalgalanmaları ve düzenleyici belirsizlikler, geleceğini belirsiz hale getirir. Bitcoin'in geleceği, hem teknolojik gelişmeler, hem de küresel ekonomik ve siyasi olaylar tarafından şekillendirilen karmaşık bir yolculuktur. Bitcoin'in benimsenmesi arttıkça, ölçeklenebilirlik sorunları daha da önem kazanmaktadır. İşlem hızlarını artırmak ve işlem ücretlerini düşürmek için çeşitli çözümler geliştirilmektedir. Lightning Network gibi ikinci katman çözümleri, daha hızlı ve daha ucuz işlemler sağlayarak Bitcoin'in günlük ödemeler için daha uygun hale gelmesine yardımcı olabilir. Düzenleyici belirsizlikler, Bitcoin'in önündeki en büyük engellerden biridir. Farklı ülkeler, Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine farklı yaklaşımlar sergilemektedir. Bazı ülkeler, kripto para birimlerini yasaklamaya veya kısıtlamaya çalışırken, diğerleri daha düzenleyici bir yaklaşım benimsemektedir. Küresel bir düzenleme çerçevesinin oluşturulması, Bitcoin'in benimsenmesini hızlandırabilir ve piyasaya istikrar getirebilir.
Bitcoin'in enerji tüketimi, özellikle madencilik faaliyetleri nedeniyle çevresel kaygıları da beraberinde getirmektedir. Madencilik, yüksek miktarda elektrik tüketir ve bu da karbon ayak izini artırır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının madencilikte kullanılması ve daha verimli madencilik teknolojilerinin geliştirilmesi, bu sorunun çözümüne yardımcı olabilir. Bitcoin'in geleceği, teknolojik gelişmelerin yanı sıra, küresel ekonomik ve siyasi olaylardan da etkilenecektir. Enflasyon, ekonomik krizler ve siyasi belirsizlikler, yatırımcıların güvenli liman arayışını artırarak Bitcoin'e olan talebi yükseltebilir. Özellikle küresel ekonomik sistemin istikrarsızlaştığı dönemlerde, Bitcoin'in bir değer saklama aracı olarak önemi artabilir. Bitcoin'in geleceği hakkında kesin tahminlerde bulunmak zor olsa da, merkeziyetsiz yapısı, sınırlı arzı ve artan benimsenmesi, onu benzersiz bir dijital varlık haline getirmektedir. Bitcoin'in karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmesi ve potansiyelini gerçekleştirmesi için teknolojik gelişmeler, düzenleyici çerçeveler ve küresel ekonomik koşullar gibi faktörlerin olumlu yönde ilerlemesi gerekmektedir. Bitcoin'in geleceği, sadece teknolojik gelişmelerle değil, aynı zamanda küresel ekonomik ve siyasi olayların karmaşık etkileşimiyle şekilleniyor. Bitcoin'in benimsenmesi arttıkça, ölçeklenebilirlik sorunları daha da belirgin hale geliyor. İşlem hızlarını artırmak ve işlem ücretlerini düşürmek için çeşitli çözümler geliştiriliyor. Lightning Network gibi ikinci katman çözümleri, daha hızlı ve daha ucuz işlemler sağlayarak Bitcoin'in günlük ödemeler için daha uygun hale gelmesine yardımcı olabilir. Düzenleyici belirsizlikler, Bitcoin'in önündeki en büyük engellerden biri olarak duruyor. Farklı ülkeler, Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine farklı yaklaşımlar sergiliyor. Bazı ülkeler, kripto para birimlerini yasaklamaya veya kısıtlamaya çalışırken, diğerleri daha düzenleyici bir yaklaşım benimsiyor. Küresel bir düzenleme çerçevesinin oluşturulması, Bitcoin'in benimsenmesini hızlandırabilir ve piyasaya istikrar getirebilir. Bitcoin'in enerji tüketimi, özellikle madencilik faaliyetleri nedeniyle çevresel kaygıları da beraberinde getiriyor. Madencilik, yüksek miktarda elektrik tüketir ve bu da karbon ayak izini artırır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının madencilikte kullanılması ve daha verimli madencilik teknolojilerinin geliştirilmesi, bu sorunun çözümüne yardımcı olabilir. Bitcoin'in geleceği, teknolojik gelişmelerin yanı sıra, küresel ekonomik ve siyasi olaylardan da etkilenecektir. Enflasyon, ekonomik krizler ve siyasi belirsizlikler, yatırımcıların güvenli liman arayışını artırarak Bitcoin'e olan talebi yükseltebilir. Özellikle küresel ekonomik sistemin istikrarsızlaştığı dönemlerde, Bitcoin'in bir değer saklama aracı olarak önemi artabilir. Bitcoin'in geleceği hakkında kesin tahminlerde bulunmak zor olsa da, merkeziyetsiz yapısı, sınırlı arzı ve artan benimsenmesi, onu benzersiz bir dijital varlık haline getirmektedir. Bitcoin'in karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmesi ve potansiyelini gerçekleştirmesi için teknolojik gelişmeler, düzenleyici çerçeveler ve küresel ekonomik koşullar gibi faktörlerin olumlu yönde ilerlemesi gerekmektedir.
Bitcoin'in geleceğini etkileyen diğer önemli faktörler arasında, kurumsal yatırımcıların ilgisi ve dijitalleşmenin hızlanması yer alıyor. Büyük şirketlerin ve finans kuruluşlarının Bitcoin'e yatırım yapmaya başlaması, piyasaya daha fazla likidite ve güven getirebilir. Dijitalleşmenin hızlanması ise, Bitcoin'in ödeme sistemleri ve finansal hizmetlerde daha yaygın olarak kullanılmasına yol açabilir. Bitcoin'in geleceği hakkında farklı görüşler bulunsa da, genel kanı, dijital para birimlerinin ve blok zinciri teknolojisinin finansal sistemleri kökten değiştireceği yönündedir. Bitcoin, bu değişimin öncüsü olarak kabul edilir ve gelecekteki finansal sistemlerde önemli bir rol oynaması beklenmektedir.